Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle dil bilgisi mini bir karma deneme yapacağız arkadaşlar. Evet, bütün dil bilgisi konularından oluşan bir mini deneme yapacağız. Hadi bakalım, konuları tek tek hatırlayacağız bu şekilde. Peki yukarıdaki dizelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinde herhangi bir ses olayı olmamıştır derken, lütfen burada ben size her zaman hatırlatıyorum, olumsuz soru kökenlerine çok dikkat edeceksiniz. Öğrencilerimizin genelde hata yaptığı şey, bu olumsuz soru kökenine dikkat etmezseniz soruyu ne yaparsınız? Yanlış çözebilirsiniz. Olmamıştır diye altını çizmiş. Siz de buraya tekrar ne olur bir işaret belirtirseniz bu şekilde siz de sorunun ne istediğini anlarsınız. Tamam. Peki ses olayı dediğinde arkadaşlar bu genel bir sorudur. Bize her şeyi sorabilir. Yumuşamada sorabilir, sertleşmede sorabilir. Arkadaşlar işte ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi, hepsini biz ne yapacağız? Burada arayacağız. Bakalım hangi ses olayı yoktur. Peki burada size bir şey hatırlatayım. Arkadaşlar ses olayı olmamıştır veya ses olayı vardır dediği zaman kaynaştırma harfleriyle ulamayı sakın ses olayına e, kabul etmeyin, tamam. Genelde kaynaştırma harfini ve ulamayı bize özel sorar. O yüzden de bir özel sorular haricinde biz bu ikisine bakmıyoruz. Peki e, hemen altı çizili sözcüklere bakalım. Küçücük derken arkadaşlar bunu bir hatırlayalım mı? Konu çözümünde biz bunu ne yapmıştık? Küçük sözcüğü aslında küçücük sözcüğü küçükten gelir. Küçükten küçükcük demek zor olduğu için ne yapıyoruz? Buradaki sonu ünsüzle biten K ile biten, yani sonu K ünsüz ile biten sözcüklere cık ekiyle başlayan bir ek aldığımızda veya yapım eki türetildiğinde bu K düşer. Bunun amacı nedir? Söyleyiş kolaylığıdır. Küçükcük demek zordur, küçücük demek kolaydır. O zaman burada bir K vardır. Biz burada ne vardır? Ünsüz düşmesi vardır diyeceğiz. O zaman burada bir ses olayı var. Tamam, bir gider. Peki mutlak kalbin derken kalp sözcüğünün arkadaşlar biz kalp P ile bittiğini biliyoruz. O zaman burada bir ne var? Yumuşama olayı var. Hatırlayalım. Arkadaşlar kalp sözcüğünde sonu P ile bitmiştir. Hatırlayın arkadaşlar, kalp sözcüğü P ile bitmiştir. Ee, sonu P, Ç, T, K ile biten sözcüklere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde bunlar biz neye çeviriyorduk? B, C, D, G'ye dönüşüyorduk ve biz buna yumuşama diyorduk. Arkadaşlar burada kalpin olmadığı için kalbin olmuş. Burada da yumuşama vardır. O zaman iki de gider. Peki pembe sözcüğünün aslında orijinalin pembe olduğunu biz biliyoruz. Burada da ne vardı? Bir dudak ünsüz benzeşmesi vardı. N ile B yan yana geldiği zaman bunu biz M'ye dönüştürüyorsak buna dudak ünsüz benzeşmesi ya da N M değişimi diyorduk biz. O zaman burada da bir ses olayı vardır. üç numarada gider. Peki yaylalardır derken baktığımız zaman burada herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. Yayla köktürler, çokluk eki dırda bildirme eki. O zaman burada hiçbir ses olayı yok. Hop, doğru cevap o zaman D şıkkı. Alnımda derken aslında alındır burada. Alınımda diyemediğimiz için söyleyiş kolaylığında alnımda deriz ve burada bir ünlü düşmesi yaşanmıştır. O zaman beş numarada gider diyoruz ve cevap D şıkkı. Tamam, çok güzel. Peki diğer sorumuz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne ve yüklemden oluşmamıştır diyor arkadaşlar. Gene dikkat ediyoruz. Bize olumsuz soru kökeni oluşmamıştır diyor. Ben olumsuz arıyorum. Peki özne ve yüklem. Peki A vefasız yer ışıksız mum gibidir derken arkadaşlar burada bir defa yükleme baktığım zaman gibidir'i tek başına yüklem alamam. Neden? Notu bir hatırlayalım arkadaşlar. Edatlar tek başına yüklem olmaz arkadaşlar. Peki mum gibidir dersem burada bir ikisini alırsam bu da olmaz. Neden? Peki nasıl mum dediğimde ışıksız mum olduğunda burada bir sıfat tamlaması olduğunu görüyorum. Sıfat tamlaması da edatla birleştiğini görüyorum. Ve ışıksız mum gibidir arkadaşlar bu yüklem olduğunu görüyorum. Peki ışıksız mum gibi olan ne diye sorduğum zaman lütfen soruları bu tarzda sorun. Vefasız yer diye cevabını aldım ve bu da özne oldu. O zaman bu özne ve yüklemden oluşmuş, bunu gider. Lütfen buraya dikkat edin. Edatlar tek başına yüklem olmaz. Tamam, bu notu unutmayın. Peki B başı dik duran buğdayın içi boştur derken bakın burada son cümle boştur dedim, isimden oluşmuş. O zaman ne yapıyorum? Bu yüklem midir diye düşünüyorum. Peki sonu isimse biz ne yapıyorduk hatırlayın. Bir önceki cümleyle bağlantılı olma ihtimali var. Ya isim tamlaması olabilir ya sıfat tamlaması olabilir değil mi? Ya edat grubu ya fiilimsi grubu olabilir. Burada baktığım zaman arkadaşlar boşturun herhangi bir tamlama içerisinde olmadığını gördüm. Peki bunu tek başına yüklem olarak aldım. Peki boştur yüklem soruyorum sorumu. Boş olan ne? Bakın genelde özneleri sorarken bu şekilde sorarsanız işiniz çok daha kolay olur. Boş olan ne diye sordum. Başı dik duran buğdayın içi derken dikkat edin. Burada tamamen bunu özne olarak aldım. Dolayısıyla burası bir tamlamadır. Tamlamalarda asla parçalanmaz. Bakın buğdayın içi bir isim tamlaması. Peki nasıl buğday dediğimde başı dik duran buğday isim tamlamasına bağlı bir sıfat tamlaması var. Dolayısıyla bunların hepsi tamlamadır. Bunu da parçalayamam. Bu da özne yüklemdir. C düşmanın hilesinden dost sillesi iyidir derken hemen yüklem arkadaşlar iyidir midir diye düşünüyorum acaba. Evet, iyidir bir isimdir. Peki bir önceki kelimeyle bir tamlama kurabilir mi acaba bir isim tamlaması? Sillesi iyidir diye bir tamlama var mı? Hayır, yok. Sıfat tamlaması yok. İsim tamlaması yok. E zaten bu edat değil, bu da olmaz. Fiilimsi yok zaten. Peki o zaman burada tek başına iyidir yüklem. Peki soruyorum soruyu, iyi olan ne? Dost sillesi diye arkadaşlar burada bir cevap alıyorum. Özne olduğunu görüyorum. Fakat burada dost sillesinin başındaki sözcük özneye mi bağlı? Düşmanın hilesinden dost sillesi, böyle bir bağlantı kuramıyorum. Tamlama yok. Peki soruyorum acaba başka sorunun cevabı var mı? Peki neyden iyidir dost sillesi, neyden iyidir dediğim zaman düşmanın hilesinden diye cevap aldım. Yani burada dikkat edin, dendan halekini alan ve neyden sorusuna cevap veren bir sözcük var. Bu da dolaylı tümleçtir. O zaman cevap C şıkkı arkadaşlar. Çünkü sadece özne ve yüklem değildir. Tamam. Peki diğerlerine bakalım, sağlamasını yapalım. D en iğrenç yalan gözyaşı şekline girendir derken girendir arkadaşlar bir fiilimsidir. Fiilimsileri tek başına yüklem alabiliyor muyum acaba? Bizim bir fiilimsi grubumuz vardı hatırlayın. Gözyaşı şeklinde giren Diye arkadaşlar nedir? Bunun tamamını ben bir yüklem olarak alırım. Peki gözyaşına şekline giren olan ne? En iğrenç yalan şeklinde bir cevap alıyorum ve buna da özne diyorum. Bakın burada da bir fiilimsi grubu var. Parçalayamıyorum ve burada da özne yüklem var. Bu da giden. E her doğruyu söylemek doğru değildir derken bakın değildir bir edattır. Peki yukarıda olduğu gibi edatları asla tek başına almıyorum. Peki doğru değildir'i tamamen yüklem olarak alıyorum. Peki doğrunun önce bir sıfat var mı arkadaşlar? Söylemek doğru değildir diye bir e, tamlama kuramıyorum, bir bağlantı kuramıyorum. O zaman bunun sadece burası yüklemdir. Peki doğru değil olan ne? Bu şekilde sormaya çalışın arkadaşlar. Ne doğru değildir ya da her doğruyu söylemek derken burada da bir özne buldum. O zaman bu da özne ve yüklemdir. Cevap C şıkkı diyorsunuz. Tamam. Çok güzel. Evet, diğer soru. Ne demiş arkadaşlar? Yukarıdaki cümlelerde geçen altı çift sözcüklerin yapıları aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar yapı dediğinde basit, türemiş, bileşik bakacaksınız. Bunu artık öğrendik. Basit dediğimizde yapım eki almayan sözcük, türemiş dediğimizde herhangi bir tane bile yapım eki alan sözcük, bileşik dediğimizde iki tane sözcüğün oluşması, tamam. Peki annelerde derken bakın kök nedir? Annedir. Ler çokluk ekidir. D'de bulunma hal ekidir. Burada herhangi bir anlam değişikliği yok ve tek başına yazılmış, bileşik de olamaz. O zaman A şıkkı basit olacak arkadaşlar. Basit olanları bulun ve gerisini eleyin. O zaman C gider, D gider ve A, B, E kalır. Yapıştıran derken arkadaşlar bakın bu yapışmaktan yapıştırmak olmuştur. E, fiilden isim yapım eki, fiilden fiil yapım eki olmuştur. Yapıştırmaktan yapıştıran olmuştur. Sıfat fiil ekini almıştır. Biz de bütün fiilimsilere isim diyorduk ya. Fiilden isim yapım eki olmuş. O zaman burada iki tane yapım eki var. Türemiş olacak. O zaman ikincisi türemiş olan bir sözcük arayın. Hemen bakıyorum. A bir basit, iki türemiş. O zaman B de gider, E de gider. Bakın bazen şıkları eleyerek bile doğru cevabı bulabilirsiniz emin değilseniz. Tutkal derken dikkat edin, bunu çoğu öğrenci bulamayabilir. Tutmak ve kalmak sözcüklerinden arkadaşlar birleşmiştir bu. Birleşik sözcük olarak kabul edilir. Çünkü iki tane ayrı anlamlı sözcük var. O zaman cevap tabii ki üç numarada birleşik olacak şekilde A şıkkı diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır derse bu da genel bir soru arkadaşlar. Bütün anlatım bozukluğu kurallarını düşünerek yapacağız. Peki A, Aydın'ın Kuşadası ilçesinde soğuk hava ve şiddetli rüzgar yaşamı olumsuz etkiledi dediğimizde herhangi bir bozukluk göremiyoruz. O zaman A şıkkı doğrudur. B, geçen yıla göre bu yıl yağmur daha fazla yağdı derken yine burada bir bozukluk yok arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. C, dalga yüksekliğinin iki metreye kadar çıktığı Üsküdar sahilinde trafikte durduruldu derken burada da bir anormallik bir şey göremiyoruz. Bunu da geçeriz. D, Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi hariç daha güneş yüzü görmedi derken buraya dikkat edin, burada bir bozukluk var. Bakın okurken bile zaten dikkat edin, göze batıyor. Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi hariç daha güneş yüzü görmedi. Ne görmedi dediğimizde bakın Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi.
Hariç diyor. Burada eğer ben düzeltmezsem arkadaşlar görmeyen Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi güneş görmeyen yer ama adamın kastettiği şey ne? Hayır, Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi hariç dediğine göre o zaman ne diyoruz? Hiçbir yer bir hmm, arkadaşlar hiçbir yer güneş yüzü görmedi diye burada ne yapacağız? Bir özne getireceğiz. Arkadaşlar burada bir özne eksikliği var. Burada da ne yaptık? Biz anlatım bozukluğunu bulduk. Tamam. Doğu Karadeniz'in birkaç bölgesi hariç diğer bölgeler veya hiçbir yer daha güneş yüzü görmedi dediğimizde burada bir özne yüklem uyuşmaz. Özne eksikliğinden arkadaşlar özne getireceksiniz. Buna dikkat edin. Çünkü buradaki özne ile buradaki yüklem uymuyor. Bu da biz özne eksikliği diye bulabiliriz. Tamam. E şıkkı ağaçları böceklerden korumak için ilaçlamalar başladı derken burada da zaten herhangi bir şey yok. O zaman cevap D şıkkı diyoruz. Peki bu parçadaki altı sözcüklerden hangisi yazım yanlışı yapılmıştır derken hemen bakalım. Van'da Urartulara derken hemen burada bir hata görüyoruz arkadaşlar. Hatamız nedir? Urartulara derken dikkat edin, biz ne demiştik hatırlayın. Özel isme gelen lareki kesinlikle ayrılmaz. Larekine gelen çekim ekleri de kesinlikle ayrılmaz. Urartular arkadaşlar bir özel isimdir. O zamanlar ayrılmamış ama lara derken dikkat edin bu e haleki ayrılmış. O zaman bir kesin yanlış. Bir olan şıkları bulayım ve diğerlerini eleyim derken işim kolay. Bir olan şık sadece A şıkkı, diğerleri direkt gider arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bulabilirsiniz. Yonca Tepe Sarayı derken bakın dikkat edin burada bir yanlışlık var. Arkadaşlar özel isme bağlı olan saray, han, köşk, hamam gibi sözcükler kesinlikle büyük yazılır. O zaman burada Yonca Tepe Sarayı derken saray büyük olacaktır ama burada dikkat edin küçük olmuş. O zaman birde de var, ikide de var. Cevap A şıkkı diyoruz. Tamam, tamam. Peki diğerlerine bakalım. Arkeologlar derken bakın böyle yazılır zaten. Eylül iki bin beş T derken bakın dikkat edin iki bin beş sonu fıstık çarpla bitmiş. O zaman gelen eklerde sertleşmek zorunda T olacak. Peki Hacettepe Üniversitesi'nde derken bakın ikisi de büyük yazılır ve dikkat edin çekim ekleri ayrılmamış. Kurum, kuruluş, kurul adlarına gelen özel çekim ekleri kesinlikle ayrılmaz. Tarih öncesi derken zaten bu da ayrı yazılmıştır. Herhangi bir hata yoktur diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki diğer soru. Bu cümle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Gene karma bir soru. Ee, ne demiş? Tüm fiiller geçişlidir. Hemen geçişliği bir hatırlayalım mı? Fiilden önce gizli bir onu kelimesi getiriyorduk. Eğer anlamlı oluyorsa o fiil geçişlidir. Hemen duyduğumu unuturum, onu unuturum oldu mu? Evet oldu. Gördüğümü hatırlarım, onu hatırlarım oldu mu? Evet oldu. Yaptığımı anlarım, onu anlarım oldu mu? Evet oldu. O zaman tüm fiiller geçişli, bu doğru. Tüm fiiller basittir derken arkadaşlar basit neydi? Yapım eki almayan fiil. Unutmanın kökü evet unutmaktır. Burada herhangi bir yapım eki yok. Bu basittir.
Hatırlarım derken arkadaşlar bunun kökü hatırdır. Hatırdan hatırlamak olmuştur. Dolayısıyla burada bakın aralarında anlam ilişkisi de var. O zaman isimden fiil yapım eki almış ve anlam ilişkisi de var. O zaman bu türemiştir. Bu olamaz. Cevap direkt B şıkkı diyebilirim. Anlarım derken de arkadaşlar burada da zaten buna ne yaptık? Bir sıkıntı yok. Cevap B şıkkı diyoruz. Tamam. Peki tüm fiiller basit zamandır. Bunları bir kontrol edelim. Arkadaşlar basit zaman demek basit çekim, fiil bir tane kip eki alacak. Unutmaktan unuturum derken R bir tane geniş zaman eki almış. Hatırlamaktan R hatırlarım bir tane geniş zaman eki almış. Anlarım da R gene bir tane basit zaman eki almış. O zaman bu da doğru. Tüm fiiller olumludur. Evet arkadaşlar unuturum, hatırlarım, anlarım. Herhangi bir olumsuzluk eki yok. Bu da olumlu. Tüm fiiller geniş zamanlı zaten dedik. R'ler birer geniş zaman diyoruz ve soruyu çözüyoruz. Tamam. Ve son sorumuz arkadaşlar, dikkat edelim. Bu dizilerde aşağıdaki ses olaylarının hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Genel bir soru. Şimdi ünsüz yumuşaması, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz türemesi ve ulama diye okudum ve bulduğum şıkları eleyerek gidersem zaman kazanmış olacağım. Oysa nice kumdan evler kurmuştum derken dikkat edin. Kurmuş dumdur aslında bu dili geçmiş zamanda ne yaptık? Sonu fıstıkçı şahapla bittiği için gelen B, C, D eki de ne oluyor arkadaşlar? P, Ç, T, K'ye dönüşüyor. O zaman burada bir sertleşme ya da benzeşme var. Ünsüz benzeşmesi C şıkkı gider. Yerlerde savruldu derken arkadaşlar savrulmayı bir hatırlayalım mı? Savurmaktan gelir. Savurmaktan savrulmaktır. Dikkat edin burada bir ünlü düşmesi var. U ünlü düşmüştür. O zaman B şıkkı da gider ünlü düşmesin. Aldı dalgalar. Gün oldu derken gün oldu ulamadır değil mi? Ulama neydi? Birinci harf eğer ünsüzde biter, birinci kelime ünsüzde biter, ikinci kelimenin başı ünlüyle başlarsa ne oluyordu? İkisini birleştirerek okuyordu. Gün oldu şeklinde oluyordu arkadaşlar, bu da gider. Unuttum bakışlarımı derken zaten burada da benzeşme var. Bunu da gördük. Ardımdan derken arkadaşlar bu aslında arttır. Arttan artımdan olmadığı için ardımdan olmuştur. Ne oldu? Sonu P, Ç, T, K ile biten sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman B, C, D, G'ye dönüşüyor. O zaman burada da yumuşama var. Ünsüz yumuşaması ve cevap direkt ünsüz türemesi diyoruz. Ve arkadaşlar bu şekilde mini dil bilgisi karma denememizi bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.